Merhabalar, Haticenin Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol malzemeli bir aşure tarifi vermek istiyorum. Yarım kilo buğday kullandım ben. Buğdayımı iyice yıkadım, tertemiz. Birkaç kere suyunu değiştirerek yıkadım. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Bu şekilde. Şimdi yarmamı düdüklü tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine 2 litre su ilave edeceğim. Ve yarmamı düdüklümde 20 dakika kaynatacağım. Yarmamız haşlanırken biz de diğer malzemelerimizi hazırlayalım. 1 su bardağı haşlanmış kuru fasulyem var. Önceden haşladım onu. 1 su bardağı da haşlanmış nohutum var. Yine 1 su bardağı kuru üzümüm var, çekirdeksiz. Sıcak suda beklettim biraz. Bu şekilde yumuşasın diye. Şimdi incirlerimi doğruyorum. Ben 7 adet incir kullandım. Küçük küçük doğruyorum incirlerimi. Siz istediğiniz ölçüde doğrayabilirsiniz. İncirlerimi doğrayıp bir kabıma alıyorum. Malzemeleri istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. İncirlerimi doğradım. Kabıma alıyorum. Şimdi kayısılarımı doğrayacağım. Ben 12 adet kadar kullandım. Siz de arzu ve isteğinize göre katabilirsiniz. Kayısılarımı da doğradım bu şekilde. İncirlerimin üzerine alıyorum.
Üzerlerini geçecek kadar kaynar su döküyorum yumuşaması için. Kayısılarınız daha sertse bir taşım kadar kaynatıp bekletebilirsiniz ya da daha önceden kaynar suya koyabilirsiniz. Ayrı ayrı da yapabilirsiniz bu işlemi. Ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi karanfil suyumuzu hazırlayalım. Çay bardağımızın içerisine 5-6 adet karanfilimizi atıyoruz ve üzerine yarım çay bardağı kaynar su ilave ediyoruz. Bu şekilde bekletiyoruz. Yarmamız haşlandı. Gayet güzel kıvamında. Şimdi yarmamızı süzelim. Artık aşuremizi yapma aşamasına geçiyoruz. Süzdüğümüz yarmamızı tenceremize alalım. Üzerine 3 litre kaynar su ilave edelim. Şimdi içerisine haşlanmış nohut ve fasulyemizi de ilave edeceğiz. Bir taraftan karıştıralım. Fasulyelerimi ilave ediyorum. Nohutumu da ilave ettim. Yarım çay bardağı yıkadığım pirincimi de ilave ediyorum. Islattığım için biraz yapışmış içerisine. Şimdi bu şekilde ara ara karıştırarak 15 dakika kaynatıyorum. 15 dakika kaynattım aşuremi. Şimdi diğer malzemelerini ekleyeceğim. Kıvamını görüyorsunuz.
Sıcak suda yumuşattığım üzümlerimi de ilave ediyorum. Yine sıcak suda beklettiğim incir ve kayısımı da ilave ediyorum. Suyunu süzmüyorum, aroması geçsin diye. Şöyle bir karıştıralım. Karanfil suyumuzu da ilave edelim. Şimdi bir su bardağı fıstığımı ilave ediyorum. Fıstıklarımın kabuklarını soydum. İkiye böldüm ortadan. O şekilde yıkadım bir de. Tuzsuz fıstık kullanıyoruz. Bir su bardağı da fındığım vardı. Fındıklarımı da ikiye böldüm bu şekilde. Onları da ilave ediyorum. Tencerem bayağı dolduğu için küçük bir tencereye böldüm bir kısmını bu şekilde. Şimdi bir çimdik tuz ilave ediyorum. Bir çimdik buna, bir çimdik diğerine. Ve şekerini ilave edeceğim. 3 su bardağı şeker ilave ediyorum karıştırarak. Şekerini de damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. 3 su bardağı ilave edin. Az gelirse yarım bir su bardağı kadar daha ilave edebilirsiniz. Ben toplamda 4 su bardağı kullandım. 1 su bardağı da küçük tencereme ilave ettim. Daha sonra ikisini karıştırdım. Bu şekilde tadı ve kıvamı güzel oldu. Son olarak da 2 su bardağı sütümü ısıtıyorum ve aşureme ilave ediyorum. Karıştırarak sıcak sütümü ilave ediyorum. Bu şekilde bir 10 dakika kadar daha kaynatalım aşuremizi. Kısık ateşte de yapabiliriz. Ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Malzemelerini görüyorsunuz, kıvamını. Evet, aşuremiz hazır. Artık servis edebiliriz.
Bu şekilde. Üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tarçın yakışıyor. Tarçın serpebilirsiniz benim gibi. Ben tarçın, fındık ve ceviz kullandım. Narı da yakıştırıyorum ama şu an nar bulamadığım için yapmadım. Bulabilirseniz eğer narlı da çok güzel oluyor. Ya da farklı şekilde süsleyebilirsiniz. Aşurelerimiz hazır. Çok lezzetli oldular. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.